Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Emir, bugün Yoldaş Günlüklerinin birinci serisini çekiyoruz. Birinci bölümünü pardon. O yüzden yanımda Koray var. Sesini duyulmasını çok istiyordu ama şu an duyuramıyoruz. Şu bir. Kanka buradan gelecek. Pingim var. İçeride. Ha, oradan arkala. Oğlum üçlü atışma niye açık? Neyse, ilk elin günahı olmaz. Evet arkadaşlar, videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın diyelim. Şöyle go alıyorum ben. Bir aldım. Mermim bitti. Neyse. Sen niye tabanca aldı, tabancayla geziyorsun ki yine? Zırh da almamışsın. Zırh aldın mı? Ya git oğlum ya. 2200 veriyor. Verdi. Dur çekil bir çekil. Bombayı kuracağım. P90'ı varmış. Tutturamıyordu mermi. Çaldım. M4A4 aldım. Çaldın kilimi yine. Ben o adamı yakalayacağım bu sefer ya. Biri çıktı mı? Burada yok. Bunda da M4A4 var. Biri çıktı geri girdi herhalde. Evet.
Nerede? Oğlum arkada mıymış? Aga. Yanıltıcıya kandım ya. Sorry sorry, benim hatam. Aldım keleş. Zaten her yer beleş, biraz da keleş. Yok. Salla C4'ü şimdi. Flash attım. Flash attın mı sen? Adam attı o zaman. Burada solda. Mermi değiştirdi. Scope açıyor. Yanıcı. Aldım. Silah uçtu la herifin. SG553'ü varmış. Pingin mi? Oha, 150 ping ne? Şöyle bir 10-15 kilim var mı bu maç? Ses kasıyorum. Sağ. Görmedim adamı. Gözükmedi ki.
Nerede? Güzel. Oo, geçmişim seni. Ha, bak. Bir tanesini çok güzel aldım önceki. HS attım. Nice. Bende de AUG var ya. Aa şey. Ha. Aha. Diğerine HS attı SSG ile. Kör ol bakayım Koray. SSG almış. HS attı diğer herife. S. Arkasından çıktım. Bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci maçta yine beraberiz. Maçımız şimdi başlıyor. CT'yiz bu sefer. Lake haritasındayız.
All right, gentlemen, this is it.
Karşısı kolsuz gibi duruyor. Bakalım şimdilik öyle. Bıstım ben. Aldım. Adamlar çok kötü oynuyor ya. Niyeyse. Neyse, belki silah alınca açılırlar şimdi. Hafife almayak da yine.
Let's roll.
Isınmada AWP kullanıyordu biri. Onu bilemeyiz. Burada birini gördüğüm gibi oldu ya. Oha, HS ne? Ne yapıyorsun lan? Ne vardı silahları? He.
Bir tane silah almışım yanlışlıkla yerden. Sessiz ol. Galil var birinde. Öldü. AK aldım. Oğlum şu USP skinini çok seviyorum ya. 7 lira da değer. Adam bana hiç vuramamış. Dur ben bunları keseceğim yeri buldum. Şuradan geliyorlar. HS1. Hem de ne ciddi. Beni niye blokluyorsun lan sen ikide bir? Döneceğim dönemiyorum. Tamam kanka sadece YouTube'a video çekiyoruz. Bu kadar heyecanlanma. Heyecanlandığın için sana bir tane HS atmak zorundayım şu an. Atamadım. Gördüm. Yukarı çıkıyorum. Ne? Kanka mermi arkadan geliyor sandım. Nasıl arkadan geldi lan? O zaman mermiler duvardan geçiyor, ona göre oynayalım. Aldım bir. O da burada. Aa orada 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 balkonda. MP9'u var. Aha sağ ne çıkacak karşına. Orada değil. Ha. Dümdüz gidecektin sen. Niye döndün ki? Adam gördü seni. Sen niye görmüyorsun? Sağa sola bakacaksın. Ben oynuyorum ya şu oyunu, baksana. <laughs> Aa! Giremedim içeri. Aha! Öldün. Ben nasıl taşıyacağım şimdi? Hı hı. Oyundan niye çıktın? Ne alaka oğlum? Maçın ortasında oyundan mı çıkılır? Ya oğlum oyundan çıkma, ban yersin. Koray. Gir çabuk. Evet arkadaşlar, Koray ban yemeyi göze alıp yemek yiyeceği için oyundan çıktı. Artık burada tekim. Aga abi. Arkadaşlar evet, çok saçma bir oyundayız. 1 ve 2 atacağım ve bot yerine de geçemiyorum. Koray oyundan çıkıp tekrar bağlandığı için. Ay ay. Koray. Aha Koray. Arkadaşlar hemen bir şu Koray'ı arayayım. Evet arkadaşlar, maç yani çok boka gidiyor zaten. Koray da AFK kaldı. Ben nasıl alacağımı da bilmiyorum ki bu maç. Adam girmiş orada pusmuş bekliyor. Hadi lan bot. Taşı bizi. Hayır, 6-4 bir botla kazanamayız maç.
Abi Koray. Arkadaşlar Koray'ı hemen şöyle repleyemiyorum da. Zaten ban yiyecek. Şu an. Abi çok güzel gidiyordu maç, ne güzel. Şurada pusacağım. Evet, maalesef taşımaya çalışıyoruz. Nasıl? Bu da nereye bakıyorsa. Aga. Aga bombayı. Hayır, Galil aldım. Zaten maç sayısı ya, parayı harcayak. Bu maçı da kaybettik. Arkadaşlar bu maçı kaybettik zaten büyük ihtimal. Buradan döneceğini sanmıyorum. 3 maç 4 el üst üste almamız gerekiyor. Onu döndürebilmek için. Ve Koray AFK. Ve bizim bot da öldü. 1 S yedi de. O diğeri yerimi biliyor. Oraya girerse. Evet hadi. Gireceksin buraya. Şöyle biraz ses yapalım. Ben zaten 35 saniye içinde bu adamı bulamayacağım.
Bombayı da kuramayacağım için. Şöyle bir inelim bakalım. Yok. Ha, yukarıda aşağıdaymış. Ben niye yukarı sıktım ki? Neyse arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Şu Koray yüzünden oyunu kaybettik. Beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Like atın. Hadi bay bay. Video 10 dakika olmuş. Tamam arkadaşlar, diğer elde görüşürüz. Bye. Tamam, ben burayı editte keserim. Lan sen yokmuşsun. Aa, oğlum çabuk. Şu oyun bitince direkt çık. Sen gel. Sen gel. Short Dust'ta ne başladıydık az önce biz? T başlamıştık. T'de başlamıştık. Niye? Sıkılırlar. Cobblestone açtım. Biliyor musun? Aa, dur o zaman. Ben iki maç mı ne oynadım Cobblestone? Değişik map. A few moments later. New new rockin'. Rockin'. Şu Taksiya mıydı bizim herif? Şu rekabetçi Dust 2'de gelen Taksuya mıydı? <laughs> Ne diyordun, şu Çinli bir herif vardı. <laughs> Takuca. Takuca Koray. A few moments later. La 1,5 dakika oldu, ne sabırsızsın Koray ya. Olsun, sabırsız.
Hı. Alo. Ne oluyor? Aga be. Maç niye bulmuyor?
Oğlum 3000 kişi maç arıyor. Ne 43 bini?
Kaç dakika diyor tahmin edilen arama süresine? 5 dakika 10 saniye diyor bende de. Bence sende bir hata var. 9 dakika diyorsun, 50 saniyede buluyor. Ne? Diğer? Diğer ne? Of, AWP'li adama şey USPS'le HS attım. Kolsuzlar. Vallahi kolsuzlar. Ha. Yanlarında dümdüz yürüdüm anca tutturdular mermi. İnşallah. Abisi geçerse PC başına.
HS 7. Ne? Aha. Dur. <laughs> Abi vallahi kolsuzlar. Adam önümde AK ile beni kesemedi kanka.